Merhabalar dostlar. Arkadaşlar 10 Aralık 2025 2025'e 62 sayılı Sermaye Piyasası Kurulu bültene cezalar boy boy geldi arkadaşlar. Hemen baktığımız zaman neler gözüküyor? Şöyle aşağı doğru kaydıralım ve geldik. İdari para cezaları suç duyurusu diye. Koza Altın İşletmeleri AŞ Kozal payına dayalı KZ Baz varant piyasasına gerçekleştirilen işlemlerin incelenmesi sonucunda aşağıdaki tabloda yer alan idari para cezasının uygulanmasına karar verilmiştir diyor arkadaşlar ki Kozal'ın ismi değişti ama maşallah SPK'da hala değişmemiş gözüküyor. Neyse çok önemli değil. Hüseyin Ildır arkadaşlar Kozal payına dayalı 29 Şubat 2024, bakın arkadaşlar bir seneden fazla olmuş. Neredeyse ikinci seneye devriyesini yapacak gibi gözüküyor. Vade tarihli KZ Baz varant piyasasına gerçekleşen işlemlerden dolayı piyasa bozucu eylemler tebliğinin 5. maddesinin 1. fıkrasına göre 424 bin liralık arkadaşlar bir para cezası kesmişler gibi gözüküyor. Arkadaşlar tarihin geçtiğine mi yanarsın, isminin değiştirmediğine mi yanarsın, yani artık ne kadar ciddilerse. Neyse gelelim arkadaşlar şimdi aracı kurumlara da Alnus Yatırım Menkul Değerleri AŞ hakkında yapılan inceleme sonucunda kredi işleme konu kıymetlerinin rapor işlemlerine konu edilmesi, bakın arkadaşlar. Burada da sermaye piyasası araçlarının kredi alım, açığa satış ve ödünç alma ve verme işlemleri hakkındaki tebliğe göre 5 milyon 800 bin liralık bir para cezası arkadaşlar. Bunun dışında her iş günü itibariyle hesaplanması gereken öz kaynak oranının günlük olarak raporlamasının yapılmamasından 466 bin lira. Öz kaynak tamamlama bildirimi sonrası öz kaynak tamamlamadan alım emirlerinin kabul edilmesi 466 bin lira. Payropa pazarına yapılan işlemde müşterinin hesaplarındaki kıymetlerin virmanlanmasına mevzuata uygun hareket edilmemesi arkadaşlar. 466 bin lira maşallah diyelim arkadaşlar. <laughs> Info Yatırım Menkul Değerleri AŞ hakkında da yapılan inceleme sonucunda aşağıdaki tabloda yer alan idare para cezasının uygulanmasına karar vermiştir diyorlar. Info Yatırım Menkul Değerleri AŞ'de arkadaşlar bakın aracı kurumun reklamlarında paylara ilişkin vermiş olduğu önerilerde muhtelif oranlarda başarı ve kümüle getiri sağlandığı ifadelerin mevzuata aykırı şekilde kullanılmasından dolayı da 4 milyon 991 bin, yani 5 milyona yakında arkadaşlar bu ne ceza kesilmiş. Yani olaya baktığımız zaman Alnus arkadaşlar yaklaşık olarak da 7 milyonluk bir para cezası gelmiş toplamda kümülatif olarak. Info'ya da yaklaşık 5 milyonluk bir para cezası gelmiş. Hayırlısı olsun diyelim. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.